Bugün Tarık'la beraber Labubu tek bloğundayız ve amacımız bu portala girip buradan kurtulmak.
Nasıl gireceğiz oğlum?
İşte burada kilitleri açacağız ve gireceğiz.
Açmamıza gerek yok, ben girerim, izle şimdi.
<laughs> Nasıl gireceksin oğlum? Bak burada görünmez bloklar var, giremezsin.
Ben şimdi gireceğim.
Tarık ne yapıyorsun? Keriz misin? Neyse arkadaşlar, Tarık doğana kadar ben de hemen şöyle biraz toprak kırayım ve adamızı genişleteyim. Bakın. Aa, ne yapıyorsun?
Geldim kardeşim, biraz salam ekmek yiyeceğim. Um, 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 um.
Ya Tarık Allah aşkına ya, biraz noobluk yapmayı bırak bak, adamızı genişletmek için uğraşalım. Toprak bloklarını kıralım ve adamızı genişletelim. Bak ben bir blok geliştirdim.
Ben de geliştirdim oğlum. En çok ben geliştireceğim, sen görürsün.
Ben geliştireceğim Tarık, asıl ben geliştireceğim. Şöyle bakalım arkadaşlar, portal işte böyle.
Bak ben şimdi nasıl gireceğim portala, izle şimdi.
Giremezsin kanka, giremezsin. Nasıl gireceksin?
Bak girilmiyor.
Oğlum kilitleri açmamız lazım ve bu kilitleri açmak için de anahtara ihtiyacımız